O gördüğümüz spor ayakkabılardan, kramponlardan var ve dikişli bunlar. Malı da iyiye benziyor. Şöyle sert güçlü bir malı var. Bu aşağıda kramponlar da var futbol için. Bunlar 199 bin tümenmiş. Şunlar da 199. Kramponlar 499 bin tümen. Güzel spor ayakkabılar var. Güzel. Yani tabii şeyini yapıştırma. Bunlar da 399 bin tümen. Şöyle aşağıda da var. Çok güzel spor ayakkabılar var. Ne kadarmış bunlar? Bunların fiyatı da 499 bin tümen. Bunlar 199 bin tümen. Erkeği de var, bayanı da var. Bakayım. Ha, şu bayan 125 bin tümen. Bu erkek 199 bin tümen. Bayan spor ayakkabı 699 bin tümen. Ya ben şunlardan almak isterim aslında. 199 bin tümen. Bunlar daha çok spor ayakkabı. Halı saha ayakkabısı falan diyoruz biz.